Merhaba arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kendi bünyesinde çalıştırmak üzere usta öğretici başvuruları sekiz Mayıs tarihiyle başladı. Biz de bir örnek başvuru yapacağız Fatih Hocam'la. O bize adım adım ne yapmamız gerektiğini anlatacak. Hocam merhaba.
Merhabalar Havva Hocam.
Hocam bize yardımcı olur musunuz?
E, Havva Hocam, e, başvurular başladı sekiz Mayıs'ta, on dört Mayıs'ta da sona erecek. Yani bir iki günlük zaman kaldı. Arkadaşlarımız bu süreçte e, aslında internet üzerinden birçok belgeye ulaşabiliyorlar E-Devlet kanalıyla ve başvurularını hızlı bir şekilde yapabiliyorlar. Sadece ufak tefek detaylar var, onlardan bahsedelim. Malum bir önceki videoda işte bir örnek başvuru yapacağımızı söylemiştik. Arkadaşlar bize o konuda sıkıştırıyorlar. Hemen örnek başvurumuzu yapalım. Havva Hocam'ın başvurusunu yapacağız örnek olarak. İlk öncelikle şöyle yapalım. Ben bir ekran paylaşımı yapayım. Arkadaşlar e, şurada gördüğünüz adres, yani edu G S B nokta gov nokta tr adresi. Şu yukarı bölüme bakarsanız edu G S B nokta gov nokta tr adresinden e, bağlantıyı kuracağız. Tabii ki girer girmez hemen şu sağ üst köşeden E-Devlet girişini tıklayıp E-Devlet girişini yapacağız. E-Devlet girişini yaptığımızda bu sefer ekran şöyle olacak. Ee, burada kişinin sizin adınız soyadınız görünecek şu bölümde yukarıda. Bu bölümde adınızı soyadınızı gördüğünüzde artık başvurunuzu yapabileceksiniz. Nasıl yapacağız? Başvurudan eğitici başvurusuna geleceksiniz. Eğitici başvurusunu açtığınızda buradaki açıklamayı okuyalım. Kesinleştir butonuna basılınca ancak kayıt son halini alıyor. O yüzden onu unutmayın demiş. E, ama tam işlem bitince yapın. Çünkü onu dedikten sonra da silme güncelleme olmuyor. Ne yapacağız? Yeni başvuru butonuna basacağız ve bizi karşılayan ekranda bilgilerimizi girmeye başlayacağız. Şöyle ben bir e, bazı kişisel bilgilerin yer almaması için ara ara ekranı dondurayım. Şimdi ilk bölüm T C kimlik numarasının ve adres bilgilerinin yer aldığı bölüm olacak. Ee, oraya cep telefonu numaramızı gireceğiz. Hemen ben bir ekran paylaşımı tekrardan başlatayım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlarımız e, şuradaki adres bölümüne şöyle gelecek. Buraya cep telefonunu başında sıfırla beraber yazacak. Çalışma durumunu seçecek. İşte kurum içi, kurum dışı. Arkadaşlar diyor ki ben bulamadım. E, burayla alakalı çok soru geliyor. Çalışma durumunuz eğer Gençlik Spor İl Müdürlüğü bünyesinde bir personelseniz bunu seçin. Ya da başka bir kurumda çalışıyorsanız, örnek biz halk eğitimde çalışıyoruz. Ben kadro olarak çalışıyorum. Kurum dışı. Mesela usta öğreticiler, halk eğitim,
Biz usta öğreticiler ne, ne yazacağız oraya?
heh, halk eğitim merkezinde çalışan fakat usta öğretici olanlar ise şuradaki çalışmayan kısmını seçecekler.
Burayı seçmeyle şurayı seçme arasında aslında bir şey var. Birisi hani bir resmi bir görev olup olmadığını gösteriyor. Şimdi buradaki T R bilgisini T R'yi de başta olmak üzere yazarak yirmi beş hane, yirmi altı haneyi tamamlayacaksınız. Ee, biz bu kısımları dolduralım isterseniz. Bir de şu ünvan kısmından da bahsedelim. Sonra
Hocam buradaki I B A N'da banka fark ediyor mu?
arkadaşlar aslında bence bu sistemin ufak bir düzeltilmesi gereken noktalarından birisi. İ B A N şehirlere göre farklılaşabiliyor ama Gençlik Spor İl Müdürlüğü acaba merkezi ödeme sistemiyle ödediği için bankalar fark etmiyor mu? Eğer ki burada bizim halk eğitimdeki gibi bir ödeme olacaksa bankalar anlaşmalı oluyor. Her bankaya gitmiyor ya da maliye üzerinden ödeniyorsa bu sefer tek tek I B A N girip ödüyorlar. Artık onu halletmişlerdir. Şu an için banka belirtilmediği için her bankanın I B A N'ı olur. Ee, öyle bir kısıtlama yok. İlden ile değişir. Şu ünvandan da bahsedelim. Ünvanda sözleşmeli eğitmen, memur eğitmen. Mesela ben başvuracak olursam memur eğitmeni seçmem gerekiyor. Emekli olanlar bunu seçecek. E Y S sözleşme, E Y S öğretim görevlisi. Bakın aşağı doğru. Memurundan emeklisine, profesöründen, yani üniversite personelleri de var burada. Akademik personeller. Biz burada hangisini seçeceğiz? Sözleşmeli eğitmeni mi seçeceğiz? Memur eğitmeni mi seçeceğiz? E Y S Prof. Bize en uygunu hangisi görünüyor Havva Hocam?
Sözleşmeli eğitmen.
Sözleşmeli eğitmen görünüyor. Diğerlerinin bize uymadığından yola çıkarak sözleşmeli eğitmeni seçiyoruz. Bu iki kutucuğu da işaretleyip sonra tabii burayı sıfır başta olmak üzere cep telefonu girmeden buraya da I B A N'ı tamamlamadan hata verecek. Mesela ileri butonunu basarsak hata alacağız. Buraları yukarıda kırmızıyla gösteriyor hemen. Eğer hat ilerlemediyse ileriye basıp o yukarıya bir bakmanızı öneriyorum. Ben şimdi bilgileri gireceğim Havva Hocama ait. Devam edeceğiz. Arkadaşlar ikinci bölüme geçtik şimdi. İkinci bölümde neler yapacağız onlardan bahsedelim. İkinci bölümde de yine diğer bilgiler başlığı var. Şimdi burada iki bin yirmi üç dönemi, hani başvuru döneminden bahsediyor. iki bin yirmi üç E D U başvuru dönemi. Bu iki kısımda bir şey değiştirmedik. Emeklilik var mı?
Hayır.
Engellilik durumu da işaretleniyor. Ya burada herkes kendine göre işaretleyip eğitim verilecek kitle başlığına devam ediyoruz. Şimdi eğitim verilecek kitle başlığında burada da soru geldi. Hocam ben spor mu hangisini seçeceğim? Arkadaşlar bunların eğer branşınız spor değilse spor seçmenize gerek yok. Yurtta eğitim vermek istiyor musunuz? Bu neden olmasın? Yurttaki e, gençlerle de eğitim olur. Gençlik eğitimi, yani gençlik merkezine gelen çocuklara da gençlere de eğitim verilebilir. Bir de en çok soru gelen soru, e, bölümlerden birisi burası. Hocam ilçe açılmıyor. İlçe niye açılmıyor? İlk önce burayla bence izleyen arkadaşlar değerlendirirler. Bu il de bu tarafta olsa daha iyi. Çünkü insanın gözü sağdan sola doğru gidiyor genellikle. İşte biz kendimiz için başvuracağız. Tokat Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne.
Bunu seçtikten sonra da e, <laughs> gençlik bazı arkadaşlar da hani nazar değdi. İlçe açılmıyor. Burada seçin açılır dedik biz. Bu sistemsel sorunlar da var demek ki. Bakın seçtik açtık. Adamların günahını almışız. Ama genellikle sistemdeki sorun bu oluyor. Yani Tokat'ı seçmeden işte ya da Trabzon'u seçmeden bu tarafa gelince ilçeler çıkmıyor. Bazen de demek ki şey sorun da olabiliyor. Bunu yaşadığımızda iyi oldu aslında. Diğer bilgilere tekrar döndüm. Bir kere daha sayfanın yüklenmesi için ileriye basıyorum. Bakalım bu sefer düzelecek mi? Hemen bir şöyle bir durduralım. Şurada şu anda tekrar bir bağlantı kurduk arkadaşlar. Sayfayı yenileyince düzeldi. E, bu, bu tip Tokat ve merkezi seçtik. Bu tip hatalar illaki başvuru esnasında olacaktır. Sistem çok daha yeni. Biz e, değişiklik oldukça tanıtmaya devam edeceğiz. Tıpkı e-yaygın sistemindeki gibi. Artık her ikisinden de usta öğretici alımı olduğu için arkadaşlarımız oradan da buradan da bilgi edinmeye devam etsinler. Çünkü ikisi de bizim işimize yarayacak. Şimdi buraya geldik. Mezuniyet belgesini herkes kendisine göre seçecek. İşte hangi okulu bitirdiyse ön lisans var, lisans var, yüksek lisans var. Her türlü mezuniyet alanı aşağı doğru var. Aşağı doğru ortaokuldan başlayıp yukarı doğru çıkıyor. Ama hocam eğitimi, birkaç tane eğitim belgesi var. Hangisini eklemek istiyoruz hocam? Yani
Hocam hepsini ekleyemiyoruz değil mi?
birinci bölümden eğitimi bir kriterini değerlendirelim şimdi. Hangisini ekleyelim? Lisansı ekleyelim.
Lisans, lisans ekleyelim çünkü son mezuniyet geçerlidir.
Tamam. O zaman ben şuradan iki tane lisans var bu arada bizim sistemdeki gibi. Lisans eğitim fakültesi olan var.
Normal lisans hocam.
Yok, şimdi arkadaşlar bunlara dikkat etsinler.
Alttaki.
Eğitim fakültesi mezunları bunları seçecekken aşağıdaki lisanslar, ön lisanslar bir de normal hani diğer fakülteler için lisansı seçtik. Alan yeterlilik belgen yani pedagojik formasyonun ya da herhangi bir belgen varsa onu buradan seçmemiz gerekiyor. Mesela ne var? Yabancı dilden yüzde elli işte en az yüzde elli başarı puanı almış olmak, dördüncü seviye kurs belgesine sahip olmak, M Y K tarafından dördüncü seviye ve üstü mesleki belge. Bunlardan herhangi birisine sahip değilseniz hiçbirini seçebilirsiniz. Ee, bir de burada çok soru gelen diğer bir başlık var Havva Hocam. Gençlik Spor Bakanlığı'nda son üç yıl eğitmen görevi alan ve herhangi bir yerde çalışmayan mısın? Son üç yıl eğitmen görevi alıp kamu personeli misin? Aslında bunları da şöyle hani kutucuk kutucuk yapabilirlerdi. Gençlik Spor'da görev aldın mı? Aldım, almadım. üç yıldan fazla, üç yıldan az diye burada çok başlık üretmişler. Son üç yıl eğitim görevi alan ve özel sektör çalışanı.
Son üç yıl eğitmen görevi almayan ve herhangi bir yerde çalışmayan, şu anda resmi bir görev olmadığı için yüzde yani yetmiş seksen arkadaşımız bunu seçecek. Bunu seçtik. Bakın aşağıda gene eğitmen görevi almayan kamu personelleri. Mesela ben başvuracak olsam kamu personeliyim ve üç yıl içinde görev almadığım için bunu seçeceğim. Özel sektörde olsaydım bunu seçecektim. Bu bölümde bu şekilde doldurulmuş oluyor. Şuradaki başlıkları incelemenizi istiyorum. Eğer bunlardan herhangi birisine sahipseniz ekleyin. Bunlar puan değeri olur. Şu an puan kriterleri yayınlanmadı galiba. Yayınlandı.
Ben de onu soracaktım hocam, puanlar nereden takip ediliyor?
Ya bizim sistem, bizim sistemde çok net bir şekilde belli ama burayı tekrardan bir Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nü arayıp sormam lazım. Hani onlarda bir kriter var mı belirlenmiş. Onu Tokat'ta bu işle ilgilenen arkadaşım bir rahatsızlığı var. Hastaneye gidiyor arada bir. Çok sık iletişim kuramıyoruz. Arada o bana dönüş yaptıkça soruyorum. Bunu da en kısa zamanda öğrenip sorarım. Bakın burada hangi eğitimi verebileceğinizi soruyor. Burası da çok uzun uzun işlenebilecek bir başlıklar içeriyor. Çok var. Hani halk eğitim, halk eğitimde çok daha fazla modül var ama burada da epeyce var.
Evet. Evet.
Gençlik mesela yabancı dil eğitimi, Süryanice, Arapça, bunlar böyle aşağı yukarı bir sürü alanda eğitim var. Muhtemelen yurtlarda ve gençlik merkezlerinde çok talep gören eğitimleri belirlemişler. Onlarla alakalı seçim yaptırıyorlar. Mesela ben bir durdurayım, Havva Hocama uygun olanları sorayım çok zaman kaybetmemek açısından. Sonra tekrardan bağlanıp devam edelim.
Hazır.
Ee, beraber inceledik Havva Hocam'la. Ee, kendine uygun bölümleri seçtik. Biz şimdi Çini gibi, K P S S kursu gibi bunları vermek istiyorlarsa arkadaşlar birçok alan var. Gene halk eğitimden farklı olaraktan dediğim gibi ilgi alanlarına göre yapmışlar. Bizdeki çok fazla modül var. Aşırı modül var. Ee, burada o kadar modül yok. Yani yüz yüz elli civarı bir modül gördük. E, herkes kendine uygun olanı, verebileceği alanı seçip buradan da tekrardan ileri butonuna basacaklar. Şu an son bölüme geldik. Belge yükleme bölümüne. Orada neler yapılacak? Burası da kolay bir bölüm aslında ama hangi şartlar altında kolay? Mesela E-Devlet'e girip uygun belgeyi uygun şekilde hazır hale getirdiyseniz, P D F'lerini indirdiyseniz kolay olacak. Yoksa bu bölümde işler biraz karmaşıklaşabilir. Mesela adli sicil için göz at butonuna bastıktan sonra biz Havva Hocam'la şimdi daha önceden bazı belgeleri hazırlamıştık. O evrakları şeyin içine atmıştım. Mesela adli sicili buradan seçiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar, e, belgeleri ekleyip en sonda işimiz bittikten sonra kaydedeceğiz. Bakın burada kaydet butonu var. Bu kısmı atlamayacağız. Şimdi ben e, şöyle bir bakayım sisteme.
Şimdi biz sistemle e, o dosyaları yükledik. Şurada da görünüyor mesela. E, adli sicil kaydı, ön lisans ve bunu aşağıda kaydet butonuna bastığınızda sistem eğer size e, olumlu bir mesaj verdiyse şu şekilde ve aşağıya da şu şekilde başvuru numaranızı sunduysa eğitmen kaydedildi diye başvurunuz olmuş demektir. Arkadaşlar burada sistemle alakalı ufak bir hani sorundan da bahsedelim. Hani bir sistemin düzenlenmesi gereken belki de bir nokta bu. Hani biz diyelim ki hem bir tekrar olsun hem de sizin için bu detay önemli olacak çünkü. Şimdi diyelim ki üzerine basıp detay verdik. Ben bir saniyeliğine yine özel bilgilerin yer aldığı sayfaya geçiyorum. Tekrar bağlantı kuracağım. Hı. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Bu şey başvurunuzu yaptınız. Eğitici şey bölümünü gördünüz ve işte düzenleme yapacaksınız. İleri geldiniz tekrardan. Şurada ileri. Bakın hep bilgileriniz duruyor burada. İleri, tekrar ileri. Burada da şu anda burada geldiğinizde insanı muallakta düşüren bir durum var. Adli sicil belgemi ben ekledim ama acaba ekledim mi eklemedim mi emin değilim. Şimdi tek başına bir daha göz at desem bir türlü, demesem bir türlü. Orası bir sıkıntı. Sistem bu bölümde şöyle yapalım. Mutlaka göz at dedikten sonra işte adli sicil kaydı, mezuniyet örnek veriyorum. İşte S G K belgem hazır olsun ki bunları pıt pıt seçebilelim. Sonra işte mesleki yeterlilik belgen, ustalık, usta öğreticilik her neyse. Mesela buraya bir de ustalık belgesinin açılması gerekiyor. Usta öğreticilikte çünkü ayrı ayrı bölümler. Muhtemelen arkadaşlar bunlar zaman içinde düzeltecekler. Ustalığı ayrı koyacaklar. Gözümüzden kaçmadıysa öyle bir yer göremedik çünkü. Şimdi bakın kaydet butonuna bastığımda herhangi bir eksik olsa hata verecek. Hata yoksa da şu şekilde bir mesaj alacak. Tamam. Yani e, özetle şöyle söyleyelim. Havva Hocam da benim özet yapmamdan çok hoşlanmıyor ama özetle şöyle söyleyelim. E, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne edu G S B nokta gov nokta tr adresinden başvuru yapabiliyoruz. E, birinci bölümde arkadaşlarımız şu şekilde bir ekran görüyorlar. Hemen tekrar ekranınıza bağlanalım arkadaşlar. Hızlıca başvuruyu tekrar ediyoruz. Özet yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu bölümde özel bilgilerinizi yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. İkinci bölümde hangi döneme başvurduğunuzu, emeklilik, engellilik varsa durumunuzu işaretliyorsunuz. Hangi kitleye eğitim vereceğinizi buradan seçiyorsunuz. Birden fazla seçebilirsiniz. İl ilçe seçiyorsunuz. Sonra mezuniyet belgesi en son ne aldıysanız onu ekliyorsunuz.
Alanda bir yeterlilik belgen varsa ve de burada eğer herhangi bir yerde, yani Gençlik Spor'da daha önce görev almadıysan ve herhangi bir yerde çalışmıyorsan bu seçeneği işaretliyorsun. Sonra ileri butonuna basıp hangi programı verebiliyorsa onu işaretliyorsun. Son bölümde belgelerin hazır oluyor. Göz at butonuna basarak E-Devlet'ten indirdiğin o belgeyi sisteme ekliyorsun ve en altta kaydet diyor. Şimdi Havva Hocam, son e, başvurunuz için son hali bu mudur? Kesinleştir butonuna basalım.
Budur. Evet, kesinleştiriyoruz.
O zaman şu anda kesinleştir deyince artık tekrardan güncelleştirme yapılamayacağını biliyoruz. Bunu kesinleştir butonuna bastık. Bakın kesinleştir işlemi başarıyla gerçekleştirilmiştir dedi. Artık onay bekliyor. Arkadaşlar takip edecekler. Onaylandığı andan itibaren bir sıralama listesi yayınlanacak ve muhtemelen işte bir sıra size geldiğinde ya da te- talep olduğunda size ulaşılıp kurs açılacak. Bundan sonra Gençlik Spor İl Müdürlüklerine ara ara giderek durumla alakalı bilgi almanız gerekebilir demiş olalım. Örnek başvuru böyle şekilde, bu şekilde tamamlamış olduk Havva Hocam. Biraz
Hocam birçok e, kişi için çok faydalı olacak bu. Ben teşekkür ediyorum kendi adıma.
ben de teşekkür ediyorum size. E, sadece arkadaşlara şu hatırlatmayı yapalım. Hani elinizde mutlaka belgeleriniz hazır bir şekilde bunu, yani E-Devlet'ten şimdi gidin, başvuru yapmadıysanız mutlaka belgenizi hazırlayın. Sonra başvuru ekranını açın. Aksi takdirde sistem sürekli atabiliyor. Attığı zaman tekrardan aynı işlemleri, özellikle I B A N'ı bir tarafta kopyalayın, hazır bulunsun. Orada hata yapmamanız önemli. Oraları hızlı bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Normalde beş dakikalık bir iş eğer belgeniz inmiş ise demiş olalım.
Teşekkürler hocam. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Size de kolay gelsin Havva Hocam. Arkadaşlar sizlere de başvurularınıza kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum. Sorunuz olursa videonun altına yazarsınız zaten.